Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Kestane Camii Sokağı'ndan, Yöre Mobilya önünden herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün Maçolata Alman begonyası ile açmak istedim. Şöyle göstereyim. Bunlar 65 arkadaşlar. Şöyle. Burada Japon mondevilyalarımız var. Kırmızısı var, pembesi var arkadaşlar. Burada Japon güllerimiz var. Katmerli. Pembe var, turuncu var arkadaşlar. Ve kırmızı mevcut olması lazım. Angolinimiz var. Burada zamiyamız var arkadaşlar. Burada margarita ikilimiz var. Margarita ikili de 3 boy var. Kademe kademe. Şöyle göstereyim. Burada fikus kemanimiz var. İthal güllerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Pembesi, beyazı, şöyle kavun içi ve uçuk sarısı mevcut arkadaşlar. Burada kamelyalarımız var. Salon bitkisi. Burada diken bafyalarımız var. Şefloramız var. Burada yeni yeni cam güzellerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada bahçe açelyası var. Şöyle göstereyim. Tomurcuklu da var. Özellikle tomurcuklu seçiyoruz ki insanların elinde uzun süre dursun, daha açsın diye. Burada küpelilerimiz var arkadaşlar fidelerde. Burada petunyalarımız var. Şöyle göstereyim. Burada rozetlerimiz var. Beyazı var, kırmızısı var, moru var. Renklerimiz mevcut arkadaşlar. Burada yine cam güzellerimiz. Şöyle göstereyim. Burada yıldızlarımız var. Şöyle göstereyim efendim. Muhteşemler. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. Burada yukamız var. Krotonumuz var. Kalite duvar çiçeğimiz var. Burada çelebilerimiz var arkadaşlar. Sarısı, turuncusu mevcut. Şöyle göstereyim. Burada hosteslerimiz var arkadaşlar. Ben çok seviyorum bunu. Yaprak güzelinden daha çok seviyorum. Herkesin zevki ve renki farklıdır. Yani muhteşem. Kim koyduysa ismini gerçekten yakıştırmış yani boyacının aşkı. Şöyle göstereyim. Somon rengi var. Beyazı var. Yani şöyle eflatunu var. Kırmızısı var. Şöyle orman, pardon, Medinala'mız var. Margarita teklimiz var. Kauçuk teklimiz var. Şöyle diken bafyamız var. Antalyumumuz var. Burada krotonumuz, deve tabanımız, diken bafyamız. Burada kılıçlarımız var arkadaşlar. Burada ipeklerimiz var. Kedi tırnağı. Şöyle göstereyim efendim. Kırmızısı, beyazı, turuncusu, pembesi, ebruleri mevcut arkadaşlar. Burada Alman karanfilleri var. Hepsi bir arada olunca rengarenk o kadar muhteşem gözüküyor ki. Burada İzmir sivrisi var.
Şöyle göstereyim. Yedi kardeşler var arkadaşlar. Bu tarafı göstereceğim. Burada parlak Mustafa, kurdele çiçeği, pardon parlak Mustafa telgeler, ara çiçeği ve kalançoların türleri var arkadaşlar. Burada kalanço ithallerimiz var. Şöyle göstereyim. Üçlü dikim yapmışlar arkadaşlar. Bir saksıda sarı, beyaz ve gül kurusu gibi üçlü dikim yapmışlar. Şöyle göstereyim. Spatula çiçeklerimiz var. Şurada da üç tellerimiz var. Göstermeden çekemeyeceğim. Muhteşem arkadaşlar. Burada da şöyle göstereyim. Muhteşem. Orada gelin teli var arkadaşlar. Burada da şeker, burada pardon gelin dam ödetim diyorum. Bunu gül begonya da diyorlar. Asıl gül begonya değil. Şeker begonya da deniliyor. Bu begonya tarzıdır, türüdür arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da ithal gardenyalarımız, büyük boylarımız. Burada karanfillerimiz var arkadaşlar. Şöyle şunun rengi muhteşem. Koyu kırmızı, kadife kırmızı. Şöyle göstereyim efendim. Karanfillerimiz mevcut arkadaşlar. Burada horozluklarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Pembesi, sarısı, koyusu mevcut. Burada minelerimiz var. Burada şeker begonyalarımız var. Küçük hanımımız efendim. Havuçumuz, sıfatımız var arkadaşlar. Burada ithal ortancalarımız var. Kalite doğal çiçeklerimiz yeni geldi. Fiyatını bilmiyorum. Şu Antalya'nın fiyatını bilmiyorum arkadaşlar. Burada balon çiçeklerimiz var. Mavi ve beyaz mevcut. Dikenler tacının yerlisi var arkadaşlar. Burada gelin damatlarımız var. Pembe var, beyaz var. Nar çiçeği var. Kırmızı var arkadaşlar. Hepsi tomurcuklar. Yerli karanfillerimiz mevcut arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu Nemesya. Bahçe orkidesi diye geçer. Fakir orkidesi diye geçer arkadaşlar. Burada benim kalançoların devamı var. Uyku çiçeğimiz var. Burada petunia, askılı petunyalarımız var. Şöyle göstereyim. Burada yine Afrika menekşelerimiz var arkadaşlar. Şöyle renklerini göstereyim. Buzlarımız var. Burada 5,5'luk saksıda sukulentlerimiz, kaktüslerimiz var, pembesimiz var. Tesbihlerimiz, veligatalarımız, kalançolarımız. Şöyle göstereyim efendim. Eforbiyalarımız, taş kaktüslerimiz, tavşan kulaklarımız. Şöyle göstereyim efendim. Bu şekilde türlerimiz var efendim. Şunlar bugün geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Bunlar 5,5'luk saksıda arkadaşlar. Şurası da aynı fiyat. Burası farklı.